Evet arkadaşlar, part iki dün akşam almıştık. Şarjım bittiği için ee, part ikisini çekiyorum şu anda. Evet, tanıtacağım şimdi arkadaşlar. Bayağı bir her şeyini tamamladım. Hatta dün bayağı bir oynadık. Kasamızı açıyoruz. Burada bir okutma cihazımız var. Gördüğünüz gibi. Her şeyi okutabiliyor şöyle. Bu şekilde. Sonra buradan kasamız var. Burayı açtığımızda burada paralarımız karşılıyor bizi. Kasada paralarımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir sürü paralar falan filan var. Kasamızı kapatalım. Sonra burada bir tane kredi kartımız var. Bakalım, gördüğünüz gibi. Burada hemen okutabiliyoruz hepsini. Çok iyi. Böyle okutabiliyoruz. Sonra buradan temassız ödeme çekebiliyor. Sizlere şu şekilde göstereyim. Bir saniye, kamerayı tutmam gerek. Gösterebilmem için. Bakın. Gördüğünüz gibi kamera göstermedi mi? Evet, bakın. Niye kayıyor ki kamera? Heh. Bu şekilde arkadaşlar temassız ödemeyi çekebiliyor. Bu şekilde ben çok beğendim. Bakın aşırı derecede hani tuşları o kadar güzel ki. Bakın çarpma gerçek bir hesap makinesi arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, yani her şeyi o kadar güzel ki, özellikle şu okutma cihazı o kadar güzel ki. Hani tipi falan her şeyi çok güzel. Yanında bir sürü şöyle konserveleri de yaptım dün akşam arkadaşlar. Sizlere onları göstereyim. Ee, kahve var bu şekilde. Sonra böyle bir çikolata var. Bir de şöyle bir e, kurabiye var. Hepsini şu şekilde koyayım. Bakın arkadaşlar, hepsi o kadar güzel ki. Bakın. Çok iyi hani ben acayip beğendim. Bir de hani boyutuna göre bayağı da büyük bir kasa yani, bakar mısınız? Bayağı da büyük. Yani çok iyi bence. Ben o kadar çok beğendim ki. Hani on üzerinden yüz puan veriyorum. O derece güzel bir kasa. Sizlerin de almanızı tavsiye ederim. Ee, bu video bu kadarlık olsun. Hani bununla tabii ki bir video gelmeyi düşünüyorum. Aslında getirmeyi düşünüyorum. Bir video gelecek herhalde.
Beklemede kalın yani. E, her an bir bununla ilgili bir video gelebilir arkadaşlar. Kasiyer videosu. E, bu şekildeydi. Ben bakın aşırı derecede hayatımda aldığım en güzel oyuncak diyebilirim. Baya güzel. Ee, daha fazla böyle oyuncak açma tarzı, paket açma tarzı videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da aşağı bırakırsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki bu tarz videolarda görüşmek üzere. Bay bay.